Bir yıldır sevdiğim bir beyefendi var. Fakat annesi evlenmemize izin vermiyor. Biz de kaçarak evlenmeyi düşünüyoruz. Sizce mutlu olur muyuz?
Bana böyle çok geliyorlar. İkisi de nişanlı ya da sevgili, ne yapalım diye. Uçurum diyorum aşağısı. Uçurumsa karşında diyorum duvara çarparsın. Çarpayım aklım başıma gelsin diyor. O zaman bana söyleyecek laf kalmıyor ki. Ne şiş yansın ne kebap derim ben.
Böyle bir e, olayda sanıyorum ki erkek tarafına çok daha fazla görev düşüyor, değil mi? Her iki tarafın dengesini kurmak.
Vallahi şimdi neyin kime ne görev <laughs> verdiğini şaşıracak bir devrede yaşıyoruz.
Selin Hanım merhaba.
Merhabalar canım.
Uzun zamandır sizi göremiyorduk. Çok da özledik. İzleyenleriniz de çok merak etti nerelerdeydiniz diye.
Seyahatler, rahatsızlıklar, onun haricinde işte başka bir şey yapmadım ama e, şu anda bile mesela on beş gündür devam eden bir grip var, yani geçmiyor. Sesimde çatlaklıklar <laughs> yapıyor, burnum akıyor. Ama artık bugün yapmamız lazım.
Çok geçmiş olsun.
Herkes soruyordu e, neredesiniz diye. Ben de bugün gelmeye karar verdim.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Versin.
Ee, izleyicilerimizin de soruları birikti tabii ki. Hemen ilk soruyla başlamak istiyorum.
Tamam.
Bir izleyicimiz demiş ki, bir yıldır sevdiğim bir beyefendi var. Fakat annesi evlenmemize izin vermiyor. Biz de kaçarak evlenmeyi düşünüyoruz. Sizce mutlu olur muyuz?
Şimdi normalde anne ile baba neden izin vermiyor? Bir kere evvela bunu bir incelemek gerek. Çünkü bir annenin kız, kızı herhalde arkadaş, e, evlenmesini istemesi en doğal. Her zaman hepimiz aman kızımız iyi biriyle evlensin. Belki, belki olasılıkları söylüyorum. Bu hanım kızın göremediğini herkes görüyor. Belki hanım kızım o e, kızın gördüklerini başkaları, annesi falan göremiyor. Bunların hepsi olasılık. Ama bu durumda ben eğer onun yerinde olsam belki yapmıştırdım yani. Evvela anneme derim ki veya babama derim ki ben şu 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 sebeplerden onu beğeniyorum, seviyorum, neyse. Onunla da çok anlaşıyorum. Anlaşmadığım noktalar çok yok. Ee, öyle dinimiz ayrı, yok lisanımız ayrı, memleketimiz ayrı, yaratılışımız ya da ne bileyim e, aldığımız terbiye, usul, adab, yaşadığımız yöreye göre her şey. Yani doğru olan nedir? Sana kazık atmayan, seni gözü gibi bakan, sana şefkat, sevgi, yakınlık gösteren, iyi bir mesleği olan, çok büyük bir e, okuldu, şuydu buydu farkları olmayan, kendini geçindirebilecek bir işi olan bir kişi lazım. E bunlara kız tarafından bakıyorum, kendince yakışıklılığı eklemiştir, şudur budur. Bunlara bakarak eğer karar vermişse bütün bu olasılıkları ortaya koyacak. Evet, şu şu bakımdan belki uygun değil ama kendini yetiştirmiş. Evet, şu şu bakımdan annesi babasının seviyesi atıyorum veya bizim seviyemiz onlara göre aynı değil. E, seviye vardır, seviye vardır. Yani eline imkan geçmemiştir, olabilir. Şimdi ben olsam bunları söyledikten sonra eğer on sekizin üstündeyse, hatta yirmi birin üstündeyse ne isterse yapma hakkına sahip. Ama mühim olan üzmeden, kırmadan, hasta etmeden onların onlarla bir orta yol bulmak. Ayrıca da anne için baba için de söylüyorum. Prensip olarak karışmayacağız. Biz kızımızın görüşüyle görmüyoruz. Yani biz belki daha doğru, belki daha yanlış düşünüyoruz. Bunların hepsini hesaba katıp da illaki bizim dediğimiz olacak, sen bizim dediğimizi yapmazsan şöyle olursun, böyle olursun. Anneyle babayla küserek mutluluk olmuyor. Amerikalı veya ne bileyim başka ülkelerde bana ne, o bu hayat benim hayatım diyebiliyoruz ama ben daima işin ortasını isterim. Ne hiç kimse üzülmesin, kırılmasın ama onların uğruna da yüz yirmi senede bir kere insanın başına gelebilecek bir sevgiyi, aşkı da göz, göz önünde tutarım yani. Kaçmak iyi mi? Sonra ileride <clears throat> çok anlaş, anlaşamadın diyelim. Hadi diyelim ki annem baban da doğru söylediler ama e, onlar da işte e, üzülerek kaçtın ona. Yani artık en son raddedesin, bak kaçmayı düşünüyorsun. Bütün bu uğraşlara rağmen olmuyorsa orta yere böyle karşılıklı düşüneceksin. Yarın öbür gün mutlu olamasam döneceğim yer var mı? Yani sahilde yüzüyor, kabul et. Evet, çok iyi yüzüyorsun ama ya bir dalga çıkarsa ya bir şey çıkarsa ne yapıyoruz? Kıyıya yakın oluyoruz. Ne şiş yansın ne kebap de, derim ben. Başka hiçbir sebep bulmuyorsa aklımı, fikrimi, ruhumu, her şeyi ortaya koyarak ayağımda bir hadise olduğunda yere basacak şekilde seküritemi de alırım. Ondan sonra olmuyorsa gider bir yerde nikahımı kıyarım. Ama sonunu bilemiyorsun, sonra pişman olmamak gerek.
Peki kaçarak evlendiklerinde ne gibi pişmanlıklar bekliyor olabilir onları?
Anlaşamadılar diyelim ya da annenin babanın dediği çıktı.
E, olmadı. İkiniz de çok çektikten sonra hani e, artık bundan sonrasını kestiremezsiniz ki, ölüm var, kalım var. Sevgiliniz, kocanız ölse yarın öbür gün ne yapacaksın? Yine o anneye babaya döneceksin. Yani ayakların yere basarken şunu demeye çalışıyorum. Sen her halükarda Allah korusun şu andaki sevgilin ya da annen ya da baban olmadan bir hadise olduğunda ayakta kalabiliyor musun? Kalabiliyorsan zaten sana kimse karışamaz. Ama ben her zaman ortayı bulduğum için mümkünse anlaşarak, onları ikna ederek isterim. Olmuyorsa da canları sağ olsun. Sonunda da herhangi bir hadise olursa sonrasına bakarız diyorsan gençliğine şuna buna güvenerek senin hayatın. <laughs>
Böyle bir e, olayda sanıyorum ki erkek tarafına çok daha fazla görev düşüyor, değil mi? Her iki tarafın dengesini kurmak.
Vallahi şimdi neyin kime ne göre <laughs> verdiğini şaşıracak bir devrede yaşıyoruz. Bugün artık kadınlar, kızlar ellerinde bir meslekleri varsa, ne bileyim herhangi bir kötü hadisenin sonunda ayrıldıysan, ortada kalmayacaksan, yaşın küçük değilse, ne bileyim anneyle babanın sözüyle hareket edin demiyorum. Bir bakın bakalım, yani bir evlilik terapisine bana böyle çok geliyorlar. İkisi de nişanlı ya da sevgili, ne yapalım diye. İkisini de görüp ben onların yüzüne karşı zaten beş on dakika içinde vücut dilinden ikisinin de şeylerini görüyorum. Ben iyi ve kötü tarafları söylüyorum, gerisi onlara kalıyor. Ama mümkünse e, kimseyi kırmamak lazım ama anne babanın da karışmaması lazım. Bunda bir söylersin, bak şöyle olur, böyle olur. Biz de söyledik oğlumuza veya kızımıza, bak böyle olmaz, şu sana bunu yaparsa benim hayatım dediler ikisi de. Uçurum diyorum aşağısı, uçurumsa karşında diyorum duvara çarparsın, çarpayım aklım başıma gelsin diyor. O zaman bana söyleyecek laf kalmıyor ki. Ben sadece olasılıkları gösteriyorum. Ama anne baba olarak benden tavsiyedir, karışmayacaksınız çocuklarınıza. Bir kere söylersiniz, gerisi ona ait. İleride de dedikleriniz doğru çıkarsa bak ben sana demedim mi demeyin. Tamam çocuğum, olmuyorsa olmadı gel. Tamam. Bizim vazifemiz onlara yardımcı olmak. O kadar. Zaten mümkünse de karışmamak. Yani fikrini söylersin ama gerisi onlara ait.
Bazen böyle kaçarak evlenen çiftleri görüyoruz örnek olarak. Çocukları olduktan sonra aileler daha farklı bakmaya başlıyorlar.
Yumuşuyor.
Evet.
Ama yani o da oluyor. Şu anda hatta daha çok bu var. Ama bu çocuk doğana <laughs> kadar evlenme prosedürleri içindeyken o anneyle baba eğer kalp malp geçirmiyorsa mesele yok. Ama insan üzüldüğü zaman neler oluyor? Başı dönmeye başlıyor, böyle sanki çok çalkantılı bir şeyde vapurda gidiyorsun gibi. Yahut zona oluyorsun, yahut ne bileyim ben işte türlü çeşit vücudunda böyle lekeler çıkıyor, şeyler çıkıyor. Yani psikosomatik rahatsızlıklar başlıyor. Onları da geçtim. Benim sözüm nasıl dinlenmez, evlatlıktan reddediyorum gibi falan böyle aşırı laflar oluyor. Bunların hepsi olabilir. Düşüneceksin, bir tarafta hayatın, bir tarafta onlar için olacak. Onlar üzülmesin diye olacak hayatın. Hangisini tercih ediyorsan. Bu arada benim bir sürü kitabım var biliyorsunuz. Beni tanıyanlar bilir. Bu benim en son kitabım. Burada düşünebileceğiniz her türlü sorunuzun cevabı var. Benim YouTube'larımı seyrediyorsunuz. Yani sizi alakadar etsin etmesin, ben sizin yerinizde olsam bütün YouTube'larıma bakarım. Bir gün hayatta başıma gelirse ne yapacağımın gayet net bir şekilde gösteriyorum orada. Ee, yani bazı şeyler var ki insan tekrar ve tekrar okusa da başına geldiği zaman çok dertleniyor. Evet, o dertlenme olmaması için sizden rica ediyorum. Bu kitabı okuyun, YouTube'larıma bakın. Suallerinize de biz, ben okumasam bile benim sizin sizden gelecek suallere cevap veren çalışanlarım var. Onları arayıp da bulamadığınızı söylemişsiniz, bazıları öyle diyor. Katiyen imkansız, gözümün önünde çalışıyorlar. Bütün gelen telefonlara bakıyorlar. Siz yine de bir kontrol edin bakalım benim YouTube, ondan sonra telefonum şu bu elinizde doğru olarak var mı? Ben bugünlük müsaadenizi rica edeyim. Kısa kısa kesiyoruz ama sonra bütün bir sürü şeye cevap veriyoruz. Çok iyi günler diliyorum, çok sevgilerimle.